Haber 2021'in değerli izleyicileri merhabalar. Bugün değerli bir konuğum var. Sayın Mehmet Bedri Gültekin'le Türkiye'ye yönelik ABD'nin uyguladığı yeni durumu konuşacağız. Sayın Gültekin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü yazınızda bu konuyu etraflıca ele almışsınız. Ne yapmak istiyor ABD? Yani Türkiye'ye yönelik yeni bir kuşatma planı içinde mi?
Şimdi önemli olan nokta şudur Sayın Çiçek. Son 6 ay içerisinde Türkiye'nin hemen burnunun dibinde Batı Trakya'da ABD Yunanistan'la birlikte bu ikinci tatbikatını gerçekleştiriyor. Bundan önce 14-18 Eylül tarihleri arasında birinci tatbikat yapılmıştı. Gene Batı Trakya'da gerçekleştirilmişti. Şimdi ise hemen burnumuzun dibinde, sınırımızdan yaklaşık 20 kilometre kadar uzakta bir askeri üs kuruluyor Dedeağaç'ta. Bu askeri üsse bu son tatbikat dolayısıyla aralarında Apache saldırı helikopterlerinin de olduğu 150 kadar helikopter intikal ettirilmiş vaziyette, 1500 kadar da zırhlı araç intikal ettirilmiş vaziyette ve bugünlerde bu tatbikat yapılıyor. Önemli olan nokta şu.
Birincisi de mi Yunanistan'la yapılmıştı?
Evet, Yunanistan'da, o da Batı Trakya'da. Yunanistan'la birlikte, ABD Yunanistan'la birlikte yaptı ve Batı Trakya'da yaptı. Yani Türkiye'nin hemen sınırlarının ötesinde gerçekleştirildi. Şimdi yani tabii 6 ay arayla hemen Türkiye'nin sınırının öte tarafında Amerika'nın Yunanistan'la bu tatbikatı yapması başlı başına bir mesajdır. Niçin ve kime karşı yapıldığını göstermesi bakımından bir mesajdır. Ama aynı günlerde, geçen günlerde gene Yunanistan basınında bir de şöyle bir haber aldı, yer aldı. O da çok önemli. Amerika'nın Yunanistan'dan 20 kadar yerde askeri üs talebinde bulunduğu haberi yazıldı. Bu da son derece önemli. Yani 20 kadar yerde askeri üs talebinde bulunmak ne demektir? Aşağı yukarı Yunanistan'ın her tarafına, adalar, anakara dahil olmak üzere her tarafta Amerika askerini yerleştirecek demektir. Ve gene Türkiye'ye karşı. Şimdi tabii bu
Yunanistan'da buna evet dedi mi?
onun haberi yok daha. Ama Yunanistan'ın buna teşne olduğu son derece açık. Özellikle bu Doğu Akdeniz'deki doğalgaz kaynakları konusunda Türkiye'nin kendi hakkına sahip çıkma yönünde attığı adımlar, bu münhasır ekonomik bölge konusunda Yaptığı deklarasyon ve kendi hakkını savunma konusunda göstermiş olduğu kararlılıktan sonra Yunanistan'da ilişkilerin gerildiği herkesin bildiği bir gerçek ve Yunanistan'da Türkiye ile bir savaş ihtimalinin konuşulduğu ve en yetkili ağızlardan bunun bir şekilde dile getirildiğini biliyoruz. Dolayısıyla Amerika'nın bu yöndeki taleplerine hayır demeyeceği, yani 20 yer olmaz da 18 yer olur, ne bileyim 15 yer olur ama Amerika'nın Yunanistan'a ciddi bir askeri yığınak yapacağı görülüyor. Tabii bunları son 3 yıl içerisinde yaşanan gelişmelerle birlikte ele almak gerekiyor. Gene 2017 yılında sanıyorum birincisi oldu ve 2019 yılında bu Nemesis ve Noble Dina deniz tatbikatları gerçekleştirildi. Gene ABD, Yunanistan, İsrail, Kıbrıs Rum kesiminin dahil olduğu askeri tatbikatlar da bunlar, deniz tatbikatları ve orada da hedef Türkiye'ydi. Şimdi buraya baktığımız zaman, Yunanistan özeline baktığımız zaman,
Şimdi sizin yazınızda da bu gelişmelerin, bu tatbikatların hedefinin Türkiye olduğunu ifade ediyorsunuz.
evet.
Sebebi ne?
Şimdi onun sebebine geleceğim ama müsaade ederseniz ben Amerika'nın Türkiye'ye yönelik bu askeri tedbirlerinin Yunanistan'la sınırlı olmadığını bir kısaca anlatmak istiyorum. Ondan sonra da sebebine geleceğim. Çünkü yani Suriye'de ve Irak'ta ve Balkan ülkelerindeki duruma ve diğer komşularımızda Amerika'nın bu yöndeki hazırlıklarına baktığımız zaman aslında düşündüğümüzün çok çok ötesinde bir hazırlığın olduğunu ve Türkiye'ye yönelik ciddi bir tehdidin olduğunu göreceğiz. Bakınız Suriye'de Barış Pınarı Harekatı'ndan önce Amerika'nın 18 kadar askeri üssü vardı Fırat'ın doğusunda. Barış Pınarı Harekatı'nda Türkiye girişince Amerika ilk önce biraz endişeye kapıldı açıkçası ve o Barış Pınarı Harekatı'nın nerede duracağı belli değildi ve Fırat'ın doğusunun tümünde Amerikan varlığıyla askeri anlamda karşı karşıya gelme ihtimalini düşündü ve buna karşılık bu üslerin büyük çoğunluğunu boşalttı. Irak'a çekti askerlerini. Fakat daha sonra Türkiye'de 20. kilometrede durunca ve o karayolundan daha aşağı gitmeyeceği anlaşılınca Irak'a çektiği askerlerini, yani boşalttığı üslere yeniden geri döndü. Ama şu anda Fırat'ın doğusunda PKK'yı korumakla, askeri bakımdan desteklemekle uğraşan Amerika'nın 12 tane üssü var. Bu yani Suriye'de de Yunanistan'da olduğu gibi Suriye'de de bir yığınak söz konusu. Daha da önemlisi geçen gün basında yer aldı. Bu da son derece önemlidir. Cizre'nin hemen karşısında, Türkiye sınırının hemen dibinde Ayndivar köyünde Amerika şu anda bir üs inşa ediyor ve bunun bir dinleme üssü olacağı söylendi.
Dinleme üssünün yapılacağı yer çok ilginçtir. Türkiye, Suriye, Irak sınırının kesiştiği yerdir. Peki burada dinleme niçin yapılır? Burada dinleme bir tek hedef vardır, Türkiye'dir. Başka bir hedefi yok. İki, niçin yapılır? Türkiye'nin PKK'ya karşı yapacağı operasyonları diyelim ki tespit etmek, onun istihbaratını almak amaçlı bir üstür söz konusu olan. Yani burada da Amerika çok net bir şekilde tavrını gösteriyor. Irak'ta da benzer bir durum var. Irak'ta en önemli üslerinden 5 tane önemli üssü var. Irak'ta bildiğim kadarıyla Amerika'nın büyük üssü var. 5 büyük üs. Bunlardan 3'ü Kerkük'te, Erbil'de ve Musul'da. Gene Bağdat 3 Mart tarihli Irak gazetelerinde Duhok yakınında, Türkiye sınırına yakın yerde Amerika'nın bir askeri üs inşa etmekte olduğu veyahut da inşa edeceği haberi yer aldı. Yani Irak'taki varlığı da Amerika'nın esas olarak Türkiye'ye karşı. Buralardan, yani bu haberlerden bu sonucu çıkarabiliyoruz. Benzer şekilde 3 üssü, askeri üssü Bulgaristan'da var. 2000'li yılların başından bu yana askeri olarak yerleşiyor Bulgaristan'a Amerika. Toplam 3000 askeri bulunuyor şu anda. Bu 3 askeri üssü Bezmer, Graf Ignatievo ve Novoselo üsleri. Gene Burgaz Limanı'nın yakınında da Amerikan ordusunun yararlandığı bir boşaltma ve depolama alanı bulunuyor. Bu şekilde burada da bir ciddi askeri varlığı var. Romanya'da ise Avrupa'nın en büyük füze savunma sistemini kurdu. Ve Amerikan ordusu konuşlandı orada da. Burada da bir askeri varlık var. Gene aynı şekilde gazetelerden Ukrayna'da Amerika'nın üs talebinde bulundu ve buraya da askeri olarak yerleşmek istediği yönde haberler var.
Amerika emperyalist bir kuvvet. Yani onun dünyanın çeşitli bölgelerinde üssü olması yani emperyal politikaları açısından doğal. Ama sizin bu anlattıklarınızdan ben şeyi daha çıkaramadım. Yani niye Türkiye hedef?
Onu söyleyeceğim. Onu da biraz sabırlı olursanız söyleyeceğim.
Sebebi ne?
Ama şu kuşatmayı tamamlamam lazım. Gene Gürcistan ve Ermenistan'da da Amerika'nın arkamızda kalan yıllarda askeri anlamda, yani ordularını eğitmek şeklinde veya yerleşmek şeklinde girişimlerin olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla İran ve Rusya hariç, Türkiye'nin komşularında İran ve Rusya hariç, ki bunlar da Amerika ile çatışan ülkeler olduğu için buralarda Amerika'nın bir askeri varlığı yoktur. Diğer bütün komşularımızın hepsinde Amerika'nın çok ciddi bir askeri varlığı var. Ve bu Ege ve Doğu Akdeniz'deki son zamanlarda bu münhasır ekonomik bölge mücadelesinden dolayı Türkiye Yunanistan'la özellikle sorun olduğu için de şimdi Yunanistan'da da özel bir yığınak yapıyor. Peki bunun sebebi nedir? Şimdi sizin sorunuzun cevabına gelelim.
Şimdi Amerika gerek Trump döneminde gerekse şu Biden döneminde aşağı yukarı aynı tespitleri yaptılar. Çin dünya çapında Amerika'nın tespit ettiği en büyük tehdit kendilerine yönelen hem ekonomik hem askeri güç olarak Çin'i çok büyük bir tehdit olarak görüyor. İkincisi de Rusya. Amerika'nın iki büyük hedefi bunlar. Fakat burada Rusya ile Çin'i bir yana bırakalım. Yani Türkiye'den uzakta olduğu için ve en azından doğrudan ilgilendirmediği demek de çok doğru değil ama biraz daha uzakta olduğu için diyelim. Onu bir yana bırakalım. Rusya hemen yanı başımızda ve Rusya askeri bakımdan çok ciddi bir rakip Amerika'nın karşısında ve bugün bölgede yaşanan özellikle Suriye'de ve diğer yerlerdeki mücadelelerde Rusya'yla da karşı karşıya. Amerika'nın şöyle bir hesap yaptığı anlaşılıyor. Rusya ile olan mücadelesinde başarı Türkiye'yi elde tutmak. Türkiye bildiğiniz gibi NATO üyesi, hala şeklen de olsa Atlantik İttifakı içerisinde. Ama son yıllarda özellikle Türkiye'nin yaşadığı gelişme Atlantik İttifakı'ndan kopma ve Asya'ya yaklaşma yönünde. Ve Amerika'nın bunu olabilecek en, yani şu Çin ve Rusya ile olan mücadelesinde olabilecek en olumsuz durum, yani Türkiye'nin kaybedilmesinin o mücadeledeki en büyük olumsuzluk olarak gördüğü anlaşıldı. Bunu Washington'da kurulu Uluslararası Stratejik Araştırmalar Merkezi var. Son olarak bir rapor yayınladı. Aynen o raporunda da CSIS'in raporunda Kuzey Afrika ve Orta Doğu'daki mücadelede Türkiye'nin Amerika'nın yanında kalması, yanında tutulması tayin edici öneme sahiptir. Çin ve Rusya'ya karşı vereceğimiz mücadelede. Kullandığı ifade aynen bu şekilde. Şimdi dolayısıyla bu askeri kuşatmanın birinci hedefinin Türkiye'nin deyim yerindeyse elden kaçmasını önlemek amaçlı. Bunlar ne yapıyor? Birinci olarak bir savaş sopası gösteriyor Amerika Türkiye'ye. Yani eğer çok daha fazla öteye gidersen veyahut da bizden uzaklaşırsan, öyle Rusya'yla, İran'la, Çin'le, bu ülkelerle yan yana gelirsen savaş değil her şeyi göze alırım demek istiyor. Birinci olarak verdiği mesaj budur. Yani bir savaş, bunu göze alır mı ayrı bir mesele. Ben yani bu kolay bir şey değildir bunu göze almak. Nitekim Barış Pınarı Harekatı sırasında Türkiye'nin Amerika'ya rağmen Suriye'ye girmesi ve herhangi bir pazarlık veya görüşme yapmadan bunu yapması, Amerika'nın apar topar bütün üslerini boşaltması ve Irak'a kaçmasına yol açmıştı. Yani ben Türkiye gibi bir ülkeyle Amerika'nın bir savaşı kolay kolay göze almayacağını düşünüyorum. Ama gene de bu Türkiye'ye yönelik politikasında sonuç almak bakımından bir savaş sopasını göstermek ihtiyacını duyuyor. Birincisi bu. İkincisi, Yani Türkiye'yi yanında tutmak için birkaç aracı devreye sokmuş vaziyette. Birincisi bu savaş sopasını göstermek. İkincisi Türkiye'yi Yunanistan'da bir savaşa sürüklemek. Yani bir bölgesel savaşla Türkiye'yi zor duruma düşürmek. Yani Yunanistan askeri anlamda Türkiye'ye herhangi bir şey yapabilir mi? Bir şey, yani askeri güçlerin karşılaştırmasını yaptığımız zaman bir şey yapmaz ama Yunanistan'la bir savaş zaten zor durumda olan Türkiye ekonomisinin daha da zora düşmesi anlamına gelir, ekonomik krizin derinleşmesi anlamına gelir. İkincisi Türkiye ile Avrupa Birliği'ni karşı karşıya getirir. Ve bu da hem ekonomik, siyasi, askeri bakımdan Türkiye'nin aleyhine bir durumdur. Bir provokasyonla bir Türk-Yunan savaşının böyle bir sonucu olur ve bunu da aynı zamanda bir tehdit olarak Türkiye'nin önüne koyuyor Amerika. Üçüncüsü kara gücüm dediği PKK'yı kullanmaktır. Bunu zaten kullanıyor ve şu anda da esas olarak şeyde yoğunlaşmış. Fırat'ın doğusunda, Suriye'de bu kullanma operasyonu yoğunlaşmış vaziyette. Bunu da Türkiye'ye yönelik işte 2015 yılında o Hendek savaşlarıyla PKK'yı sahaya sürmüştü ve Türkiye'ye isteklerini kabul etmek için onu bir tehdit gücü, bir sopa olarak kullanmıştı. Bunu kullanmaya devam edecektir. Kullanıyor da. Nitekim Fırat'ın doğusunda bu çabasını bütün gücüyle sürdürüyor. 3 günde bir askeri konvoylar geçiyor. Irak'tan Fırat'ın doğusuna, Suriye'ye hem mühimmat bakımından hem de her diğer bakımlardan desteklemeye devam ediyor. Dördüncüsü de tabii mevcut iktidar Amerika açısından güven vermeyen bir iktidar olduğu için Rusya'yla, Çin'le, İran'la, diğer bölge ülkeleriyle beraber hareket ettiği için çeşitli konularda ve PKK'nın ve FETÖ'nün üzerine de gittiği için Amerika açısından güvenilmez bir ortaktır tırnak içerisinde. Dolayısıyla bu iktidardan da kurtulmak için de muhalefeti desteklemek. Muhalefetten de, meclisteki muhalefetten bahsediyorum. Buna teşne vaziyette böyle Avrupa Birliği ve Amerika'nın desteğiyle AKP'nin yerini alma ya ümitlerini bağlamış durumdalar. Bunu da bir dördüncü politika olarak Türkiye'ye karşı, yani ben bir savaş sopası göstermek, ikincisi Yunanistan'la bir savaş tehdidi ile Türkiye'yi ekonomik ve siyasi bakımdan zor duruma düşürmek, üçüncüsü PKK'yı kullanmak Türkiye'ye karşı, dördüncüsü de muhalefeti destekleyerek kendisiyle işbirliği yapacak bir iktidarın Türkiye'de iş başına gelmesini sağlamak. Bunlar Amerika'nın Türkiye'ye karşı izlediği politikayı bu şekilde özetleyebiliriz.
Sayın Gültekin, AKP iktidarını yani böyle Atlantik'ten kopan, Asya'ya yaklaşan, Çin'le, Rusya'yla, İran'la iyi bağlantılar kuran, yani neredeyse anti-emperyalist bir iktidar gibi gösteriyorsunuz. Bu doğru mu?
Şimdi bakınız, burada olgulara bakmak gerekir. Bunu Türkiye kamuoyunda özellikle bu şekilde çok itirazlar diyelim veyahut da AKP ile ilgili bu Batı ile çatışması ve Amerika ile çatışması olayı her gündeme geldiği sırada hemen söylenen şey budur. Ama orada olgulara bakmak gerekir. Suriye'de Türkiye 3 tane operasyon yaptı. Üçünü de Amerika'ya rağmen yaptı. 1997 yılında, 2017 yılında Kuzey Irak'ta Barzani bağımsızlık referandumu yapmaya kalktı. Türkiye İran'la ve Irak'la işbirliği halinde o planı başarısızlığa uğrattı. Veya Amerika'nın kara gücü PKK'nın üzerine gitti. Veya Amerika'nın Türkiye'de Gladio örgütlenmesi olan FETÖ'nün üzerine gitti. Veya Doğu Akdeniz'de diyelim ki münhasır ekonomik alan konusunda yaptığı deklarasyon Amerika'nın hiç hoşuna gitmeyen. Bu listeyi uzatabiliriz. Bunlar olgudur. Şimdi bunlara siz Amerika ile çatışıyor tespiti dışında bir etiket yapıştıramazsınız. Amerika ile çatışıyor. Bu bir yana. Şimdi bu Türkiye'de hangi iktidar olsaydı ayrıca bence bunlar Türkiye'nin mecburiyetleridir. Biz hep böyle tahlil ederiz ve söyleriz. Türkiye'nin mecburiyetleridir. Türkiye Atlantik İttifakı içerisinde kaldığı zaman parçalanır ve bölünür. Yani o Büyük Orta Doğu Projesi'nin muhatabı olur, kurbanı olur. Eğer bölünmek istemiyorsa, toprak bütünlüğünü ve egemenliğini muhafaza etmek istiyorsa, bir ulusal devlet olarak varlığını devam etmek istiyorsa da Atlantik'ten kopar. Bu ekonomik bakımdan, askeri bakımdan, siyasi bakımdan Türkiye'nin mecburiyetleridir. Burada bence anlamlı soru şudur. Bu tehditle Türkiye bu tehditlerle yüz yüze ama Türkiye'nin bugün milli savunma politikası buna uygun mu? Yani bu kapsamlı tehdide uygun bir milli savunma politikası var mı? Bence anlamlı soru budur. Ve bu açıdan bakmak gerekir. Orada da bakınız şu anda Amerikan donanması Karadeniz'de ve bir NATO tatbikatı yapılacak.
Daha önce de iki tatbikat yapılmıştı arkamızda kalan yıllarda. NATO tatbikatı, Türkiye'nin de dahil olduğu. Şimdi Türkiye bu NATO tatbikatına dahil olacak ve Türkiye ve Amerika birlikte Rusya'ya, Karadeniz'de Rusya'ya karşı tatbikat yapacaklar. Peki yani hemen akla gelen soru şu: ya bu Türkiye'nin milli savunmasının neresine oturuyor bu? Yani Türkiye kendi düşmanıyla, biraz önce anlattığımız tablo, Amerika Türkiye'nin düşmanı. Bağıra bağıra söylüyor, ben senin düşmanınım diyor. Türkiye'de kendi düşmanıyla Karadeniz'de gene Amerika'nın o düşmanının hedef aldığı ülkeye, kendi komşusuna karşı askeri tatbikat yapıyor. Şimdi burada bütünsel bir milli savunma politikasının Türkiye'nin olmadığını gösteriyor. Siz bir yandan Amerika sizi hedef alıyor, siz Amerika ile birlikte Amerika'nın hedef aldığı kendi komşunuzla birlikte tatbikat yapmaya kalkışıyorsunuz. Aynı şey Kırım politikasında geçerli ve Ukrayna politikasında da. Kırım ve Ukrayna meselelerinde Rusya'nın karşısında Türkiye Amerika'nın yanında. Oysa Suriye'de Türkiye Rusya ile birlikte. Yani ben burada Amerika ile beraber olurum, orada Rusya ile beraber olurum şeklinde bir milli savunma politikası olamaz. Bunu böyle bir politika izleyebileceğini düşünenler sadece ve sadece kendilerini kandırırlar. Gene aynı şekilde bakınız Suriye'de de benzer bir durum var. Suriye'de Fırat'ın doğusunda Amerika PKK'ya şu anda bir devlet kurduruyor. Yaklaşık sanıyorum 60 bin kişiye maaş ödüyor Amerika, PKK militanına. 60 bin kişi düzenli maaş ödüyor. Geçen işte bu Ayn Divar'daki üs dolayısıyla tekrar gündeme geldi. Ortalama 4 günde bir Irak'ın kuzeyinden Suriye'nin doğusuna askeri konvoy gidiyor. Amerika'nın tırları, askeri tırları gidiyor ve mühimmat taşıyor ve orada bir devletçik kurdurma peşinde. Şimdi Türkiye buna karşı yapması gereken bir tane şey var. Eğer Türkiye kendi milli savunma politikasını tutarlı bir şekilde uygulayacaksa, kendi ülkesinin çıkarını savunacaksa yapacağı tek şey var. Şam'da oturacak, hemen el sıkışacak ve o daha öncesinde Fırat'ın batısından İdlib'e kadar olan bölgede kontrol ettiği yerlerde orada Şam hükümetinin kontrolü almasına yardımcı olacak ve sonra Şam hükümetiyle birlikte Türkiye gücünü birleştirerek Fırat'ın doğusuna yönelecek ve oradaki PKK varlığını sona erdirecek. Şimdi doğru ve tutarlı bir dış politika, savunma politikası bunu gerektirir ama Türkiye bunu yapmıyor. Bunun yerine Ankara'da birilerinin kafasında Türkiye'ye bağlı bir ihvan devletçiğini oluşturmak olduğu anlaşılıyor. Gelişmeler onu gösteriyor. Başka hiçbir izahı yoktur bunun. Yani İdlib'de diyelim ki Suriye'nin hakimiyet kurmasını önlemenin, onun karşısına dikilmenin hiçbir anlamı yok. Bu aynı şey Afrin için de söylenebilir, Elbap için de söylenebilir. Buralarda Türkiye çekildiği an Suriye devleti gelecektir ve oralarda kontrolü sağlayacaktır. Ve Suriye devleti kontrolü sağladıktan sonra Türkiye'ye yönelik en ufak bir tehdit de olmaz. Geçmişten de biliyoruz bunu. 1998 Adana Mutabakatı'ndan sonra Suriye en güvenli komşumuz haline geldi. Hatırlarsınız AKP iktidarının başlangıcında ilişkiler de son derece iyiydi. Hatta en son ortak kabine toplantıları oldu ve pasaport, iki ülke arasındaki geliş gidişlerde pasaport ortadan kaldırıldı. Neredeyse tek devlet gibi hareket etmeye başladık. Suriye ve Türkiye zaten birçok bakımdan birbirine benziyor. Dolayısıyla Suriye hükümeti Fırat'ın batısında bugün Türkiye'nin kontrolü altında olan yerlerde hakimiyetini kurduğu an Türkiye'nin orayla ilgilenmesine gerek kalmaz. Para harcamasına, şu yapmasına, bu yapmasına, askerini orada tutmasına gerek kalmaz. Suriye ile birlikte Fırat'ın doğusundaki PKK varlığını bitirir ve bugün PKK'nın en önemli varlığı Suriye'deki varlığıdır. Oradaki varlık bittiği zaman zaten PKK'nın bir silahlı terör örgütü olarak dayanacağı bir zemin kalmaz. Ve aslında Türkiye'nin bölücü terör meselesini köklü olarak çözmenin de yolu budur. Çözmesinin de yolu budur. Ve Amerika'nın o olayı kullanarak Türkiye'ye bir tehdit unsuru olarak devreye sokmasının da zemini kalmamış olur. Onun için aynı durum Mısır politikası için de geçerli. Biliyorsunuz orada da bu İhvan kardeşliğine kurban ettiği için Türkiye'nin çıkarlarını mevcut iktidar bugüne kadar Mısır Türkiye'ye mesafeli durdu. Hatta Doğu Akdeniz'deki meselelerde Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimiyle ve Amerika ile birlikte hareket etti. Son günlerde Mısır'dan bu yönde bir takım olumlu mesajlar geldi.
Evet, iki ülke arasındaki yakınlaşmayı bütün medya dikkat çekti. Ne oluyor?
Şimdi bakın orada da bakın son derece önemli bir şey ama Türkiye Mısır adım attı fakat Türkiye'den bazı olumlu açıklamalar yapıldı. Yani gerek Dışişleri Bakanı gerekse başka yetkililer Türkiye'den o Mısır'dan yapılan olumlu açıklamalar olumlu, yani böyle bir şey iyi olur gibisine cevaplar verdiler ama bu konuda somut adım atmak ve sonuç almak Türkiye'nin şu İhvan kardeşliğini bırakmasına bağlı. Bakın Yunanistan ne yaptı bunun karşılığında? Hemen Dışişleri Bakanı Dendias atladı gitti Kahire'ye, oturdu Mısır Dışişleri Bakanı'yla konuştu ve dün gazetelerde Yunanistan'la Mısır'ın bu deniz yetki alanları konusunda yeni bir anlaşmaya vardığını yazdılar. Peki Türkiye ne yapıyor?
Yani bakın Yunanistan gibi bir devlet bile, ki devlet geleneği bakımından ve dış politika geleneği bakımından Türkiye ile kıyaslanmazdır. Kıyaslanmaz Yunanistan. Ama böyle bir kendi aleyhlerine bir gelişme olduğunu gördükleri an hemen atlıyor, Mısır'a gidiyor, oturuyor, konuşuyor ve anlaşmaya çalışıyor. Türkiye ise sadece bir takım laflardan ibaret kaldı Mısır'ın olumlu hamlesine Türkiye'nin cevabı. Oysa gidecek, bakacak, bu İhvan kardeşliğini bir yana bırakacak. İki devlet, bölgenin iki büyük ve güçlü devleti ve geleneksel olarak önemli yeri olan iki devleti Doğu Akdeniz'deki sorunu çözmeyi konusunda beraber hareket edecektir. Ve hiçbir şey bunun önünde engel olmayacak diyecek.
Sayın Gültekin, 18 yıldır iktidarda olan bir parti AKP. AKP'nin ihvan kardeşliğini bırakması mümkün mü?
Şimdi bak, mümkündür. Yani mecburiyetler dediğimiz olay ve zorunluluklar bir müddet sonra o değişmez gibi görünen şeyleri de değiştirtir. Bunun mümkün olduğunu bilelim. Çünkü terk etmediği zaman bu hem Doğu Akdeniz'de çok büyük sorunlarla karşılaşmak demek, hem Suriye'de çok büyük sorunlarla karşılaşmak demek ve o sorunların altında kalkamayan bir iktidar Ankara'da da iktidarda kalmaz. Onun için yani mecburiyetler budur. Mecburiyetler daha büyük tehlikenin kendisini göstermesiyle o zamana kadar izlenen bir takım politikaların değiştirilmesi, ister istemez değiştirilmesi olayıdır. Ve Türkiye'de bu İhvan kardeşliğini bırakacaktır. Bakın AKP'de de AKP kalsın Türkiye'nin başında, AKP bırakacaktır. Ve Türkiye'nin çıkarları Mısır'la, Suriye'yle devletler düzeyinde yakın işbirliğini gerektiriyor. Fakat toplam olarak, yani bir toparlayacak olursak da şöyle söyleyebiliriz Hikmet Bey. Türkiye'nin milli savunma politikası bütünsel ve tutarlı olmaktan uzak. Yani bazı konularda Türkiye'nin milli çıkarlarını savunma yönünde çok önemli adımlar atılıyor. Diyelim ki o Kuzey Irak'tan Akdeniz'e olan koridorun kesilmesi gibi veya Mavi Vatan'a sahip çıkmak olayında olduğu gibi veya Kafkasya'da Azerbaycan'ın yanında kararlı olarak durmak gibi. Bunlar doğru yönde atılan adımlar. Kuzey Irak'ta Barzani'nin referandum, bağımsızlık referandumu girişimini başarısızlığa uğratmak gibi. Ama bu olumlu adımların yanı sıra işte Karadeniz'de Amerika ile NATO tatbikatı yapmak, Rusya'ya karşı. Kırım'da Amerikan tezinin yanında durmak gibi veya Suriye'de Şam'la el sıkışmamakta inat etmek gibi veya Mısır'la olan ilişkide kararlı ve net bir adımı atmada gereken sorumluluğu, gereken adımı atmamak gibi. Bu da bütünsel bir milli savunma politikasından yoksun olduğumuzu gösteriyor. Türkiye'nin handikapı budur. Türkiye'nin hızla bu konudaki eksikliklerini gidermesi ve tutarlı bir dış politika, tutarlı bir milli savunma politikasına yönelmesi gerekiyor.
Sayın Gültekin, çok teşekkürler. Haber 2021'in değerli izleyicileri, konuğumuz Mehmet Bedri Gültekin'di. Hepinize iyi günler diliyoruz. Abone olunuz, televizyonumuzu güçlendiriniz. Saygılarımla.